Otobüsü tartıştığı motosikletlinin üzerine sürdü, sonra da kontrolü kaybedip durağa daldı. Çekmeköy'de özel halk otobüsü şoförüyle motosikletlinin yol verme tartışmasında tansiyon hızla yükseldi.
Evet, otobüs duruyor. Benim canımı sen mi verdin sen amca? Benim var ya, senin var ya.
Olay büyüyünce iddiaya göre şoför otobüsü motosikletlinin üzerine sürdü. Tam o esnada da kontrolü kaybetti, üç araca çarpıp durağa daldı. Şoför kaza sonrası kendinden geçti. Bir yaya ise otobüsün altında kalıp hayatını kaybetti. Otobüs şoförüyle üç yaralı hastanede tedavi altında, motosikletli ise gözaltına alındı.